Yılanlar, sincaplar, işte sarı akrepler, tarantulalar, her haşerat burada var. Hi komşular, arkadaşlarım. Nasılsınız? Aman bunlardan ne korkacağım be. Sincapı gördün mü? Sincaptı, yılan sandım. Sincap.
Olacağını bilsem sence sok elini der miyim? Demem. Sok.
Canlı mı?
Canlı, cansız yani her şey olabilir. Vallahi her şey olabilir. Tam olarak anlamıyorum. Hadi.
Ay bir dakika abla.
Abla hadi.
Abla canlı mı? Hareket eden bir şey mi?
Dokununca göreceğiz, bilmiyorum işte, hadi. Sok.
Ay yapamıyorum. Ne oldu?
Sok sok sen.
Hareket mi etti? Ay yok ya, yapamıyorum, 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 yapamıyorum. Okey, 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 okey. Okey. Ay yapamıyorum, bembeyaz oldum.
Hadi hadi ya. Oldum hakikaten de yavaş yavaş.
Abla yavaş falan deyip beni niye geriyorsun?
Kökle ulan kökle. Sok. Ne diyeyim?
Ay çok ama çok büyüttünüz, çok korktum ya.
Bu ne yapıyor ya? Hadi büyük büyük.
Allah belanızı versin ya.
Yani büyük. But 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 but.
Aa! O ne ya? Ne o ya? Ne o? Yılan yuvası. Aman tanrım. Kız.